Yarın gidiyoruz. Sabah. Zor ikna ettim çocukları.
Asker nezareti olduğu için muhakkak kabul edecekler. Sen merak etme. Orada daha emniyette olacaklar.
Sen emniyette olacak mısın peki?
Beni bilmezmiş gibi soruyorsun. Azize mani olmasak çok büyük bir tehlikeyle yüz yüzeyiz. İcap edeni yapacağım tabii ki.
İyi ki başımızda sen varsın. İyi ki bu memleketin başında senin gibiler var. Cevdet, ben seni seveceğim. Ezelden beri, ebediyete kadar.
Yolda acıkınca ninenin böreğini yersin.
Mektup yazarsın bana, olur mu? Hem sen daha neler neler yazarsın.
Yazarım tabii.
Gel bakalım şöyle. Bak, artık senin bir Azize annen var. Tamam mı? Başın sıkışırsa, bir derdin olursa koşarak gelecek bir Azize annem var. Sakın kendini kimsesiz sanma.
Sen de beni unutma.
Hadi ana hadi. Gider ayak ağlatmayın çocuğu.
Hadi bakalım.
Bak Salih. Bu abi seni askeri rüştiyenin kapısına dek götürecek. Orada Mustafa Kemal'i görünce de bizim hürmetlerimizi söyle. Tamam mı?
Söylerim.
Çocuk size emanet.
Merak buyurma sen. Yüzbaşımın yüzünü kara çıkarmayacağız. Çocuğun kılına zeval gelmeyecek evelallah.
Eyvallah. Allah yolunuzu açık etsin. Hadi bakalım.
Vakit geldi.
Gitmeye mecbur muyuz baba?
Evet kızım.
Sana hiç affetmeyeceğim Cevdet. Ne dünyada ne ahirette. O obada olanlar yüzünden seni hiç affetmeyeceğim. Babanın mezarında kemikleri sızlar. Bundan ötürü seni affetmeyeceğim. Gideyim. Gideyim de unutayım yüzünü. Unutayım senin evladım olduğunu. Bu kızın, çocukların, bu halkın çektiklerinin sebebi olan şahsın, unutayım benim canımdan koptuğunu.
Anne bırak, değmez.
Yapma, yapma.
Yolunuz açık olsun.
Bahçada yeşil çınar, boyu boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nanay top kaküllü, nanay, nanay, kibar yarim, nanay. Nanay, nanay, esmer yarim, nanay. Aman gülüm, nanay top kaküllü, nanay, nanay, kibar yarim, nanay. Nanay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.